Herkese merhaba. Dolar TL paritesi dün 19,67-19,78 bant aralığında pozitif yönde hareket etti. Yurt içinde yaşanan gelişmeler sonrası Türkiye'nin 5 yıllık kredi risk primi 600 üzerinde güç kazanmaya devam ediyor. CDS'lere baktığımızda dün 682 seviyesini test ettiğini görmekteyiz. Tahvil faizlerinde yaşanan sert düşüş ise yakından takip edilmekte. Küresel piyasalarda borç tavanına ilişkin endişeler takip edilmeye devam ederken yurt içinde kısa vadeli borç stokları izlendi. Mart'ta kısa vadeli dış borç stoku %8,7 artarak 161,4 milyar dolar oldu. Küresel piyasalarda bugün ABD'de Philadelphia Fed İmalat Endeksi ile yurt içinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi takip edilecek. Nisan ayı piyasa katılımcıları anketinde cari yıl sonu TÜFE %37,77, faiz beklentisi %8,73, dolar TL paritesi 23,15 ve gayri safi yurt içi hasıla da %3,5 olarak açıklanmıştı. Dolar TL'de 20, 20,50 ve 21 seviyelerini direnç, 19,60 seviyesini destek olarak takip edebiliriz. Euro dolar paritesine baktığımızda dün 1,0810, 1,0876 dar bant aralığında satıcılı seyir izledi. ABD'de borç tavanına yönelik artan belirsizlik ortamı paritede son süreçte satışları tetiklemektedir. Dün gün içinde dolar endeksi 103,11'i test ederken parite yükselen kanal desteği 1,08'e doğru geri çekildi. ABD'de dün veri akışı sakin seyrederken Euro bölgesinde final tüfe rakamları ön plandaydı. Bölgede tüfe aylık düşüş beklentilerinin aksine %0,6 artarak yıllık %7'ye yükseldi. Son birkaç aylık süreçte yüksek baz etkisiyle sert geri çekilen TÜFE'de baz etkisinin azalmasıyla önümüzdeki süreçte %7 dolaylarında hareket etmesi beklenebilir. Fibonacci 161,8 düzeltme seviyesi olan 1,1080'in geçilememesi sonrası yönünü aşağı çeviren Euro dolar paritesinde 1,08 kritik destek olarak izlenebilir. Bu seviye altına geri çekilmelerde 1,0750 ile 1,07 takip edilebilir. Yukarı yönlü tepki yükselişlerinde 1,0925, 1,10 ile Fibonacci 161,8 düzeltme seviyesi 1,1080 paritenin kademeli dirençlerini oluşturmaktadır. Son olarak ons altına baktığımızda dünkü işlemlerde 1975-1993 dolar bandında hareket ettikten sonra günü 1981 dolarlı düşüşle tamamladı. Fed üyelerinden gelen şahin tonundaki açıklamalar, ABD'de borç tavanına ilişkin belirsizlikler ve 10 yıllık tahvil faizlerindeki yükseliş değerli madenleri baskılamaya devam ediyor. Dolar endeksi 102,898'e, 10 yıllık tahvil getirileri ise %3,47'ye yükselerek günü tamamladı. Borç tavanı konusunda açıklamalarda bulunan ABD Başkanı Biden, temerrüde düşmeden anlaşmaya varacaklarından emin olduğunu söyledi.
Kritik 2000 dolar seviyesinin altını gerileyen değerli madende kısa vadeli olarak 1975 ve 1958 seviyeleri destek olarak takip edilebilir. Fed'e yönelik şahin beklentilerin kuvvetlenmesi ve borç tavanına ilişkin belirsizliklerin devamı halinde ons altın 1925 seviyesini test edebilir. Yukarı yönlü hareketlerde 2022 ve 2020 dolar direnç seviyesi olarak takip edilebilir.